Aa, yeni aldığım stickerslarım da çok güzel. Aynı bir prenses gibi. Bunları açayım da defterime yapıştırayım. Sonra koleksiyon yaparım. Stickers biriktirme koleksiyon yaparım. Daha paketi bile yeni açılıyor. Aa, boş çıktı. Neymiş meğerse. Ay, hangisini yapıştırsam? Şu çok tatlış geldi gibime geldi. Bunu yapıştırayım. Aa, çok güzel. Bunu bu kısma yapıştırayım. Başka hangisini yapıştıracağım? Ya burada hiç prenses yokmuş ki, şu varmış. Bu da Elsa. Ama ben bir prensesim. Pamuk prensesim.
Ayna ayna. Söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?
Kraliçem, tabii ki senden daha güzeli var.
Ne? Ne diyorsun be sen?
Evet, Pamuk Prenses var.
Pamuk Prenses mi?
Senden çok çok güzel ve çok iyi kalpli bir prenses.
Sen görürsün. Sus be sen de. Peki nerede bu prenses?
Yedi Cüceler Köyü'nde kraliçem.
Tamam, hemen onu alıp geleceğim. O görür.
Aa, çok güzeller. Al tatlı kedim. Ay, ben hayvanları çok seviyorum. Ay, bugün birazdan da yaş mama vermeye giderim. Ay, çok güzel oldular. Başka yapıştırmayı düşünmüyorum. Çok tatlışlar. Burada arabaları da var.
Sihirli elmalar toplayalım bakalım. Pamuk Prenses. Pamuk Prenses.
Sen de kimsin?
Ben kraliçeyim.
Kraliçem.
Hadi gel beraber elma toplayalım. Kıpkırmızı elmalar.
Ama ben tanımadığım kişilerle konuşmam.
Gel dedim be. Ay, gel hadi toplayalım.
Peki, geleyim. Varsın. Çok güzeller, mandalinalar da varmış ama ben elma alacağım. Hayır, bundan alayım. Başka sığmaz. Bir tek buradan.
O çok sıkı.
Mini. Bunlar yeter bana. Bu kadar yeter. Ay, şunu kapatalım.
Hadi ye ye.
Sonra da sesi.
Bak kızım, sakın yabancıların elinden hiçbir şey yeme. Kimseyi de evine alma. Herkes kötü çünkü. Güvenilmez insanlar var, cadılar var, kötü kalpli cadılar var, kraliçeler var. Eğer onların ellerinden bir şey yersen bayılabilirsin, hatta ölebilirsin. Çok dikkat etmen gerekecek. Yabancılarla hiç konuşma, olur mu kızım?
Aa, ben yemeyeceğim bu elmayı. Annemin dediği bir söz, söz almışım.
Niye be? Niye yemeyeceksin?
Annem Sakın yabancılardan bir şey almamalısın dedi, demişti kraliçelerden.
Senin annenin adı neydi?
Benim annem, benim annemin ismi Sofya.
Ha, Sofya mı? Ay Sofya'yı ben çok, Sofya'yı çok seviyorum ben. O benim en yakın arkadaşım.
Gerçekten mi?
Evet, beni tanıyor.
O zaman yiyebilirim.
Yiyebilirsin.
Yiyeyim o zaman. Çok güzel gözüküyorlar.
Tadı nasıl bakalım?
Hmm. Hmm.
İşte oldu. Bayıldım. Hmm, maşallah kocaman da ısırık almış. Şimdi istediğimi elde ettim. Ne acaba? Buldum. Bayağı da ağır. Buna mı güzel diyorlar be? Ay. Ay, bu ne be? Bu tam bir kraliçe ayakkabısı. Böyle bir, bir birine bu ayakkabılar yakışmaz. Hemen çıkartayım. Adı da Pamuk Prenses'miş. Ne pamuk musun sen? Al pamuk falan değilsem sert bir şey. Bunları ben giyeceğim. Bana çok yakışır. Ay elbisesine bak, çok güzelmiş ya. Zincirli falan hep taşlı pullu. Neyse ben bir şu ayakkabılarımı giyip gezmeye gideyim.
Pamuk Prensesim, Pamuk Prensesim, anneciğim neredesin? Aa, Pamuk Prenses yok evde. Aa, kedisi burada ama. Stickerları da burada. Allah'ım nereye gitti? Bu elmalar da ne böyle? Aa, elmayı ısırmış. Halılarda sürünme izleri var. Biri Pamuk Prensesi sürmüş. Nereye sürmüş acaba ya? İzler burayı gösteriyor. Halılar her yer bozulmuş. Buradan sürüklenmiş olmalı. Hemen gidiyorum. Bu elmada neyin nesi, sihirli elma mı yoksa? Evet, izler buraya gösteriyor. Pamuk Prenses kızım. İyi Allah'ım. Ne yapıyorsun burada? Neden böyle uyuyorsun? Öldün mü yoksa bayıldın mı? Allah'ım ne yapsam ne yapsam? Ne yapsam? Elmayı yedire, yedirebilir miyim acaba? Elmayı yedirsem nasıl çiğneyecek ki? Nasıl yapsam Allah'ım ya? Kızım ya, ben sana demedim mi? Yabancılara güvenip de hiçbir şeylerini yeme demedim mi ben sana? Şimdi seni nasıl uyandıracağım? Allah'ım bana yardım et. Kötü kalpli kraliçe yaptı bunu biliyorum. Herkesi tuzağına geç düşürüyor. Güzel bulduğu bütün prensesleri tuzağına düşürüyor. Kötü kalpli kraliçe.
Evet, şu elmadan vermem lazım. Bunu bir kez daha ısırırsa kendine gelecektir. Şöyle önce şöyle bir yalattırayım. Evet, evet, hadi kızım, hadi kızım kendine gel. Evet, hadi kendine gel artık. Aa, Pamuk Prenses uyandın mı? Kendine gel.
Anne ben neredeyim böyle ya? Burası neresi?
Kötü kalpli kraliçe sana zehirli elma yedirmiş ve seni bayıltıp buraya getirmiş.
Evet ya. Anne.
Ayakkabılarını da çalmış. Ayakkabıların yok.
Ya ayakkabım.
Kızım ben anneciğim ben sana demedim mi?
Anne ilk baş.
Yabancılara güvenme demedim mi? Kötü kalpli kraliçeler dolanıyor buralarda demedim mi?
Anne ben. Anne ben stickerlarımla sonra o kraliçe geldi. Dedi ki e, hadi birlikte elma toplayalım dedi prenses dedi. Ben de e, dedim ki e, olmaz dedim. Annem yabancı kişilerle konuşmama izin vermiyor dedim.
Evet.
Sonra dedi ki ben kraliçeyim, bana güvenmelisin dedi. İki tane elma topladık geldik. Sonra tam ısıracakken senin dediğin şeyleri hatırladım. Hani sen bana diyordun ya sakın başkalarından böyle böyle yapma yeme diye.
Evet. Evet.
Onu hatırladım. Sonra dedim ki ben bunu yemeyeceğim dedim. Sonra kraliçe beni zorladı. Dedi ki ben annenin arkadaşım. Annenin ismi neydi dedi. Ben dedim ki Sofya dedim. Sonra dedi ki ben Sofya'yı tanıyorum.
Evet.
Annenle çok iyi arkadaşız dedi.
Yalan söylüyor Pamuk Prenses. Hadi gel ona haddini bildirelim.
Tamam ama ayakkabıları.
Ona sihirli elma yedirip onu bayıltalım ve bu ülkeden gönderelim.
Ay elmayı tek...
Hayır, sakın yeme.
Anne ya etkisi geçmiş.
Hayır, sihirli elma o. Hadi gidelim, hadi gidelim. Al onu, al, al. Sihirli elmayı al çabuk. Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim.
Ya anne benim gibi bir pamuk prensesi böyle çıplak ayakla gitmek.
Ayakkabılarını da alacağız. Gel gel gel, bak burada.
Ay anne oradaki elmayı alalım mı?
Burada burada. Gel gel gel. Evet. Evet. Ağzına hemen ağzına sür. Hemen. Evet evet, işte böyle, işte böyle. İşte böyle bayıldı, evet.
Ay ay.
Ay bayıldı bayıldı. Bayıldı Pamuk Prensesim.
Ay ayakkabı.
Hadi bunu, bunu hemen sürükleyerek götürelim, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Ve ayaklarını bağlayalım, ellerini bağlayalım. Hiçbir zaman uyanamazsın artık.
Ayaklarını
Hadi sürükle onu, sürükle sürükle. Evet Pamuk Prenses.
geldin tuzağına.
Evet, ayakkabılarını çıkar. Ay bir de çorap giymiş, beyaz çorap giymiş siyah elbisenin altına. Ne kadar zevksiz bir kraliçe ya. Kötü kalpli kraliçe.
Hadi çekil oradan bak.
Hemen ellerini bağlıyorsun hemen. Evet evet, at at at. Al al, hemen ellerini bağla bakayım.
Ellerini mi bağladın? Anne kafasına bağlasaydı.
Evet, ellerini bağla. Kafasını bağlayamayız. Ellerini bağla, uyanmasın, buradan çıkmasın.
Şu şey çok güzel değil mi? Ama benim de var tabii ki de.
Onu kendine sakın bağlama, tamam mı? Uğursuzluk getirir. Çabuk bağla, çabuk.
Ay Yapıştı.
Pamuk Prenses Allah'tan kedilerine bir şey yapmadı. Ya kedilerine de bir şey yapsaydı ya onları da zehirleseydi.
Kedilerim kaçtı anne. Bir de ikincisi de sen iyi ki de geldin, yoksa ben hala burada yatıyor oluyordum. Ve burada keyfine bakıyor olacak.
Evet. Ama bir daha yabancılarla konuşup onların elinden hiçbir şey almak, yemek yok.
Hayır, bir daha asla.
Bu sana ders oldu mu Pamuk Prenses?
Tabii ki de olmaz.
Evet, hadi bağla onu. Evet gel. Işıkları da kapatalım. Onu sonsuzluk, sonsuz karanlığa yolculuk yap, yaptıralım, tamam mı?
Anne. Heh, kilitlerim.
Evet, onu karanlığa uyurluyoruz. Hadi gidiyoruz. Işıkları kapat.
Ayakkabılarını da alayım da.
Evet, ayakkabılarını aç. Kapat ışıkları, kapat kapat. Heh.
Anne bir de solmuş çıktı.
Evet, böyle böyle kalbi kapkara olduğu için kötü kalpli kraliçe karanlığa mahkum kaldı. Evet, bir daha kimse onu buradan çıkaramayacak. Evet, Pamuk Prenses neredesin? Pamuk Prenses? Pamuk Prenses? Kızım neredesin? Neredesin?